Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 10 Mart 2023 Cuma gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Gram altınla video içeriğimizle başlıyoruz. Gram altın alış fiyatı 1104 lira, satış fiyatı 1105 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 1789 lira, satış fiyatı 1817 lira. Yarım altın alış fiyatı 3578 lira, satış fiyatı 3640 lira. Tam altın alış fiyatı 7134 lira, satış fiyatı 7247 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 7300 lira, satış fiyatı 7425 lira. Altın fiyatları günden güne tabii ki değişiklik gösteriyor. 14 er altın alış fiyatı 644 lira, satış fiyatı 645 lira. 18 er altın alış fiyatı 828 lira, satış fiyatı 829 lira. 22 er bilezik alış fiyatı 1004 lira, satış fiyatı 1038 lira. Reşat altın alış fiyatı 7288 lira, satış fiyatı 7512 lira. Ata altın alış fiyatı 7305 lira, satış fiyatı 7431 lira. Grams altın, diğer ismiyle 2,5'luk altın olarak piyasada bilinmekte. Alış fiyatı 17.724 lira, satış fiyatı 18.063 lira. Beşli altın alış fiyatı 35.339 lira, satış fiyatı 37.567 lira. Ons altın alış fiyatı 1813 dolar, satış fiyatı 1814 dolar. Gümüş alış fiyatı 12 lira 18 kuruş, satış fiyatı 12 lira 20 kuruş. Hamit altın alış fiyatı 7287 lira, satış fiyatı 7511 lira. Bu videomuzda sizlerle birlikte 10 Mart 2023 Cuma gününün güncel altın fiyatlarına beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.